Yeni bir videodan hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Microsoft Store'den indirdiğimiz oyunları nasıl ana menüye kısa yol olarak koyulur onu göstereceğim. Önce arama yerine girin ve çalıştır yazın. Çalıştıra girdikten sonra bu yazdığım şeyin aynısını yazın ve tamama tıklayın. İndirmiş olduğunuz uygulamaya basılı tutun ve masa üstüne sürükleyin. Gördüğünüz gibi masa üstüne kısa yol olarak geldi. Evet arkadaşlar, bugünlük bu video bu kadardı. Kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.